Ne yapıyorsun sen orada? Oyuncakların neden burada? Ben sana demedim bunları yerine koy diye. He? Dur bunu da alayım. Burada taran kalmış Elçin. Oy <laughs> alamadım. Aldım. Çık bakalım oradan. Senin küçük yaramaz.
Anne.
Boya kalemlerin de burada.
Ne abla?
Ay şu televizyonu da artık kapatalım.
Hayır.
Evet, Maşa izliyorsun değil mi? Senin Maşa.
Evet, hayır.
Hop, kapattım. Durdurdum.
Ben.
Hayır, ablan gelince devam edeceksin artık. Çok izledin. Olmaz. Yeter bu kadar. Değil mi arkadaşlar? Bu kadar izlemek olmaz. Şimdi tokan nerede? Hani saçını bağlıyorduk. Bak maskesi de burada ya. Elçin oyuncağına takayım mı maske?
<laughs>
<gasps> Ne yapıyorsun orada? Elçin iner misin? Elçin senin oyuncağından büyük bu maske. Buna olmadı. Bakayım buna olacak mı? Olur mu sence?
Olmaz.
Olmaz mı? Bakayım buna oldu mu?
Ben ver ben takayım onu.
Hayır tabii ki buna da olmadı. Ona olur mu? Elçin! Bence en güzel sana olur. Neden biliyor musun? Çünkü senin kıyafetin de çok uyumlu şu an. Bir tak bakayım nasıl olacaksın.
Ben geliyorum.
Hadi çabuk, merak ettim. Kendini mi izliyor? Neden gitti? Ay!
Wow!
<laughs> Korkuttun beni Elçin. Gel bakayım. Ay gelişe bak ya. Yeşil maske olmuş.
Anne bak şurada.
Hulk muydu bunun adı Elçin?
Evet. Ay geliyorum, gelme.
Nereye?
Anne gelme, bir şey gel.
Hayır. Geleceğim. Neden gelmeyeyim?
Gel. Bak.
He? Ne var orada?
Bunun yanında bir şey var.
Ablanın çantası değil mi o? Elçin. Ablan görürse bize kızar.
Huh!
Aa, kombin yaptın. Peki bakalım. Ablanın çantası bu. Vallahi kızar bize. Hemen kaldıralım.
Yok anne, ben de bazen kullanıyorum.
Sen de kullan. İzin veriyor değil mi ablan?
Hı hı.
Aferin size, böyle paylaşın. Bakayım. Harika. Hulk'un yemeği mi o? Hulk onu mu yiyor?
Hı hı.
Aa, bakayım. Koklayayım. Bir koklayayım.
Hamur.
Ay hamur.
Çimen gibi kok.
Ben Hulk'un bunu yediğini bilmiyordum. Yeni öğrendim.
Üstüne de.
<laughs> Ay benim üstüme falan dökme, yapıştır onlar ya. Elçin.